Evet değerli arkadaşlar, ondalıklı sayılarla dersimize devam ediyoruz. Bu da yüzde doksan dokuz sınavımızın sorusu olacak bir kısım. A G S'de sordular geçen sene ve bu sene de hem A G S'de hem de K P S S lisans, ön lisans nerede sınava girecekseniz girin, ALES fark etmez, hepsinde yine bir tane ondalıklı sayı sorusuyla karşılaşacağız. Bizim için aslında çözümü çok kolay, aslında çözümü çok zor. Şöyle sana öğreteceğim metodu uygularsan çözümü çok kolay. Ama yok onu ben rasyonele çevireyim, öyle ama böyle yapayım dersen çözümü ne yazık ki biraz daha uzayacak bir konu başlığımız. O yüzden şimdi sorulardan nelerden bahsedeceğimize dikkat edelim. Ondan sonra da aynı şekilde soru bankasından gidip testlerimizi çözelim. O zaman gelin ilk örneğimizle başlayalım. Diyor ki bir bölü yirmi beş kesrinin ondalıklı gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi her rasyonel sayı bir ondalıklı, her ondalıklı bir rasyonel sayıdır tabirimiz var. Şimdi tabi bazıları devirli ondalıklı ama mesela bu sıfır virgül iki dediğimiz aslında iki bölü on. Ne yapıyoruz? Sayının tamamını yazıp paydaya da onlar yüzler diye sayıyoruz. Bu ne? dört bölü on. Bu ne? dört bölü yüz. Bu ne? iki bölü yüz. Onlar yüzler diye sayıyoruz. Bu ne? bir bölü yüz. Şimdi bakıyoruz buraya. Burada hangisi bir bölü yirmi beşe denk geliyor onu bulabiliriz. Doğru mu? Bakalım bu iki bölü yüzü düzenlersek eğer bu sadeleşince ne oluyor? bir bölü elli değil. Bu ne oluyor? bir bölü yirmi beş. Tamam, o zaman buymuş. Ya böyle yaparız ya da asıl yapmamız gereken şeyi şimdi burada hemen göstermek istiyorum. Bir rasyonel sayının ondalıklı olabilmesi için paydası on, yüz ya da bin olmalı. Ya da on bin. Yani onun kuvvetleri, katları değil. Şimdi ben diyorum ki bu zaten ondan büyük paydayı söylüyorum. O zaman bunu yüz yapabilir miyim? Eğer ben bunu dört ile çarparsam eğer bu dört bölü yüz yapar. E dört bölü yüz dediğin ifadenin yazılışı da sıfır virgül sıfır dörttür. Şimdi paydada kaç tane sıfır var? iki tane. O zaman virgülden sonra iki basamak olması lazım. O yüzden de virgülden sonra bu sayıyı yazıyoruz. Yani aslında şöyle yapıyoruz. dördü yazıyoruz. Diyoruz ki virgülden sonra iki basamak olmalı. O zaman bir sıfır koymalıyız diyoruz. Sonra bir sıfır daha koyuyoruz virgülün soluna. O zaman diyoruz ki bu da ne olmalı? sıfır virgül sıfır dört olmalı. Dolayısıyla bir rasyonel sayı ondalıklıya çevrilebilmesi için paydasının on, yüz, bin gibi onun neyi olması lazım? Kuvvetleri olması gerekiyor. Ona lütfen dikkat. Peki gelin o zaman bir diğer örneğimiz neymiş bakalım.
Ondalıklı sayılar üzerinde yapılabilir toplama çıkarma işlemleri. Şimdi önce toplama işlemini bir hale getiriyorum. Yani ama nasıl hale? Şöyle. Bakın. Toplama ya da çıkarma fark etmez. Yapabilmen için senin öncelikli olarak, öncelikli olarak ne yapman lazım? Virgülleri alt alta getirmen lazım. Şimdi önce toplama işlemini yapıyorum. Ama bakın virgülleri alt alta getirdim ama eğer virgülden sonraki basamak sayıları eşit değilse ne yapman lazım? Sıfır koyman lazım. Çünkü konu anlatımı videosunda bunu anlattım. Bir kez daha söylüyorum. sıfır virgül dört ile sıfır virgül kırk hatta sıfır virgül dört yüz bunlar hep aynı şeyler. Yani virgülün, virgüllü ifadelerde virgülün sağ tarafına koyduğun sıfırların hiçbir etkisi olmaz. Tamam? O yüzden de istediğin kadar sıfır koyabilirsin. Ben de virgülden sonraki basamak sayılarını eşitlemek için sıfırları koydum, topluyorum. yedi, beş, dört daha dokuz, virgülümü attım, bir sıfır daha bir. Yani burası bir virgül doksan yediymiş. Peki ben bundan neyi çıkartacağım? sıfır virgül ikiyi. sıfır virgül iki diyorum. Bakıyorum olmadı. Sıfırını koyuyorum, çıkartıyorum. yediden sıfır çıktı yedi. dokuzdan iki çıktı yedi. birden sıfır çıktı bir. Yani bu işlemin, şu işlemin sonucu bir virgül yetmiş yediymiş. Bak bir virgül yetmiş yedi. Peki ben ondan neyi çıkaracağım? sıfır virgül sıfır üçü. Tabi büyükten küçüğü çıkarttığımı unutmayın. E, virgülden sonraki basamak sayıları eşit olduğuna göre normal çıkartma yapıyorum. yediden üç çıktı dört. yediden sıfır çıktı yedi. birden sıfır çıktı bir. bir virgül yetmiş dört. Doğru cevabımız E seçeneği olur diyeceğiz. Yani toplama çıkarma yaparken de sistem şu. Virgülden sonraki basamak sayılarını eşitle. Eşitledim. Ondan sonra nasıl eşitliyorum ama? Sıfır koyarak eşitliyorum. Sonra normal toplama çıkarma yapıyorum. Ama tabii ki virgülleri alt alta getirmek şartıyla. Alt alta getir, eksik varsa sıfır koy. Alt alta getir, eksik varsa sıfır koy. Peki toplama çıkarmayı gördük. Şimdi çarpma. Çarpmada, çarpmada senden istediğimiz, bunun dışında zaten çok rasyonele çevirmeyeceğiz. Bunu bir rasyonel sayıya çevir. beş bölü on, yirmi beş bölü yüz. Aslında rasyonel sayıya çevirmeden de çarpabilirim ama siz işi garantiye alın. Sonra normal çarpma yapacaksın zaten. Bak sadeleştirme yapmıyorum. Normal çarpma yapacağım. beş kere yirmi beş yüz yirmi beş. on çarpı yüz bin.
Ne yapıyorum? Sayıyı yazıyorum. yüz yirmi beş. Diyorum ki virgülden sonra kaç basamak olacak? üç. bir, iki, üç basamak olduğuna göre virgülü koyuyorum, sıfırını koyuyorum. Diyorum ki bu sıfır virgül yüz yirmi beş yani A seçeneği doğru cevabımız olur diyoruz. Sistemin işleyişi bu. Tamam. Çarpmada. Ha, peki bize en çok ne soruyorlar? Bize en çok bölme soruyorlar. İşte burada bana ayak uydurursan çok hızlı hareket ederiz. Ben kendi bildiğim yoldan şaşmam diyorsan Allah yolunu bahtını açık etsin deriz. Seni üç evetle uğurlarız. Ama şunu üç bölü on yazayım. Bunu üç bölü yüz yazayım. Bunu ters çevirip çarpayım. Sade yapayım. Biz bu işlere girmiyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Siliyoruz. Ne diyoruz? Unut onu gönlüm, unut onu artık diyoruz. Unut onu artık. Ne yapacağız peki? Çok basit. İşimizin işleyişi çok basit. Bak yapıyorum. Virgülden sonraki basamak sayılarını sayıyorum. Bunun bir basamağı var, bunun iki basamağı var. O zaman buna bir sıfırı koyuyorum. Virgüller gidiyor. Çok basit. Saymayı biliyorum. Sayıyorum. Tamam. Yapmanı istediğimiz tek şey bu. Say, eksik olana sıfır koy. Kaç tane? Eksik olduğu kadar. Yani çıkarma biliyorsun değil mi? ikiden bir çıktı bir. Bir tane sıfır koyacakmışım. Şimdi geliyorum buna. Bak bunu unutma. Tam sayı varsa sıfır tam sayıya konur. Niye? Çünkü bunun virgülden sonra basamağı yok. Yani sıfır tane kabul ediyoruz. Bunun kaç tane var? Bir tane. O zaman buna bir sıfır, virgüller gitti. elli bölü yirmi beş. Devam ediyoruz. Bunun iki tane var. Bunun üç tane. üçten iki çıktı bir. Bir sıfır koy. Virgüller gitti. Artı kırk bölü iki. İşlem. otuz bölü üç on. elli bölü yirmi beş iki. kırk bölü iki yirmi. Topla gel. İşaretle devam et yoluna. Ve böyle soruyorlar. Anladın mı? Toplama çıkarmalı soruyorlar. Bak basit. Basit. Çok basit. Bak şimdi bir kez daha yapacağım. Sonra sen gideceksin soru bankasında bu öğrettiğimiz şeyin üstüne ısrarla gideceksin. Şimdi başlıyoruz tekrar. Diyoruz ki bunda virgülden sonra basamak olmadığı için bunda sıfır tane var. Bunda kaç tane var? iki. ikiden sıfır çıktı iki. O zaman iki sıfır virgüller gitti.
dört bin dört yüz bölü yirmi iki artı. Bunda kaç basamak var virgülden sonra? iki. Bunda iki. Eşit. Bir şey yapma. otuz üç bölü altmış altı artı. Bunun virgülden sonra iki basamağı var. Bunun bir. Buna bir sıfır virgül gitti. altmış altı bölü üç yüz otuz. Hadi işlem yapalım. yirmi iki ile pırt pırt burası iki yüz yaptı. otuz üç ile altmış altı bir bölü iki yaptı. bir bölü ikinin karşılığını biliyorum. sıfır virgül beş. Artı otuz üç ile pırt, otuz üç ile pırt iki bölü on yaptı. Yani sıfır virgül iki yaptı. Yani gördüğünüz üzere aslında bir toplama işlemi gerçekleşti. Şimdi biz de bu toplama işleminde virgülleri alt alta getirip normal toplama yapacağız. Ama bakıyoruz ki bunda bir tane sıfır lazım. Buna sıfırını koyuyoruz, sonra başlıyoruz. yedi, sıfır virgülü koyduk. sıfır, iki. iki yüz virgül yedi. Nerede? Burada. Bitti. Bu kadar. Tüm yapmamız gereken işlem bu. Bak şimdi birazdan başlayacağız sınav sorularını çözmeye. Ulan hep aynı şeyleri sormuş diyeceğiz. Bu güzel bir şey. Niye? Bize de aynı şeyi soracak. Biliyoruz. O yüzden de işimizi ne yapacağız? Doğru bir şekilde ilerletirsek hiçbir sorunumuz kalmayacak. Hadi başlayalım. Virgülden sonra bir basamak var. Virgülden sonra bir basamak var. Gitti. yirmi beş bölü beş. Çarpı virgülden sonra bir, iki basamak var. ikiden bir çıktı bir. Eksik olana koydum, virgül gitti. yirmi bölü dört. Eksi virgülden sonra iki basamak var, üç basamak var. Bir sıfır virgül gitti. kırk bölü sekiz. Hadi işlemi bitirelim. Pırt pırt beş. Pırt pırt beş. Eksi pırt pırt beş. beş kere beş yirmi beş. Eksi beş yirmi. Bu kadar. Evet, gelin bir diğer örneğimiz neymiş bakalım. Şimdi yukarıda bize bir tam sayı vermiş. Ne demiş? Topla bunları demiş. E topladım. iki bin iki yüz yirmi iki demiş. Şimdi aşağıya geldik. Aşağıda bir toplama işlemi var gördüğünüz gibi.
Küçükten büyüğe doğru yazılmış, önemli değil. iki, sıfır virgül iki, sıfır virgül sıfır iki, sıfır virgül sıfır sıfır iki. Bunları topladığımızda da şimdi buna bir sıfır koyduk, buna iki sıfır koyduk, buna bir, iki, üç tane sıfır koyunca bu iki virgül iki yüz yirmi iki oldu mu? iki virgül iki yüz yirmi iki oldu. Ha, şimdi diyoruz ki bunun virgülden sonraki basamak sayısı sıfır. Bunun kaç tane var? üç. O zaman biz buna bir, iki, üç sıfır koyup virgülleri atabilir miyiz? Atabiliriz. Yani işlemimiz aslında sayılar çok büyükmüş gibi dursa da şunlar pırt pırt gidince burada ne kaldı? bin kaldı. bin ne? bin on üzeri üç. Yani doğru cevabımız A seçeneği olur diyeceğiz. Dolayısıyla işlemimizin temelinde yatan mevzu bu. Virgülden sonraki basamak sayılarını eşitlemek. Ancak o zaman işlemimiz çok daha rahatlanır. Peki gelin Ö S Y M nasıl sormuş? Sen anlatıyorsun da acaba gerçekten Ö S Y M böyle mi soruyor? Al bakalım iki bin yirmi bir yılında ne sormuşlar? Bakalım gerçekten yaptığımız şey burada uygulanabilir mi? Bunun virgülden sonra bir basamağı var. Bunun sıfır tane. Yok yani. O zaman buna bir sıfır koyarsak virgül giderse burası on iki bölü yetmiş imiş. Çarpı. Geldik buraya. Buna bir sıfır koyduk. Her zaman tam sayının yanına konur olduğu için yirmi bölü on beş oldu. Burada sadeleştirme yapacağım birazdan. Geldim buraya koydum şimdi. Virgülü attım. Bu da on beş bölü yirmi oldu. O zaman hadi yapalım. Burası on iki bölü yetmiş dursun. Çarpı beş ile pırt pırt dört bölü üç. beş ile pırt pırt üç bölü dört. Tabi burada hemen bir payda eşitlemesi yapacağız. Artık rasyonele döndü olay. Burayı dört ile burayı üç ile genişletirsek eğer. Burası on altı eksi dokuz olacak. Yani on iki bölü yetmiş çarpı on altı eksi dokuz yedi bölü on iki. Pırt pırt on. Pırt pırt bir. bir bölü on. E sıfır virgül bir. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Ö S Y M'de de yine aynı mantıkta soru sormuş. Yani değişik herhangi bir atraksiyonel durumumuz gördüğümüz üzere yokmuş. Peki o eski soruydu. Hadi yenisini yapalım. Şimdi burada yalnız bu soruyu çözerken burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. Nedir o da? Şimdi burada Ö S Y M bunu birazdan göreceksiniz. iki bin yirmi üçte de yapmış. Biz hepsini çözünce anlayacaksınız tabii ki.
Eğer toplamalı çıkarmalı, bak gene rasyonel ondalıklı var ama yukarıda işlem fazla. Hmm, o zaman bu şaşırtmaçlı bir soru mu? Değil baba. Şaşırtmaçlı maşırtmaçlı değil. Bildiğin düz soru. Senden istediği zaten burada biraz kafanın karışması. Lan acaba şurada toplamayı ayrı mı yapsam falan, çıkartmayı ayrı mı yapsam? Cık, gerek yok. Yine aynı şeyi yapacağız. Virgülden sonraki basamak sayılarını sayacağız. Onun üzerine sıfırları koyup yolumuza Allah ne verdiyse devam edeceğiz. Bak gelin örnekte bunu bizzat görelim. Burada zaten mantık aynı. Bu tam sayı. Bunda iki basamak var. Doğru mu? O zaman biz ne yapacağız? İki tane sıfır koyacağız. Nereye? Tam sayının yanına. Her zaman sıfır tam sayının yanına konur. Virgül gitti bak. Burası yüz bölü on altı. Dursun. Devam edelim şimdi. Gel buraya bakalım. Bir basamak var. İki basamak var. İki basamak var. İki basamak var. Toplu halde tek paydada olduğu için toplu halde baktım. Ula dedim bu eksik. Buna bir sıfır koydum. Virgüller gitti. Normal devam ediyorum. doksan eksi elli iki bölü altmış yedi artı yirmi sekiz. Sadeleştirme yapacağım. Dursun dedim. yüz bölü on altıda dursun. Çarpı diyelim. doksandan elli ikiyi çıkart. otuz sekiz. altmış yediyi yirmi sekize ekle. doksan beş. Şimdi ya Allah, Allah ne verdiyse sadeleştirme yapalım. beş ile pırt pırt. beş ile pırt pırt. Ula on dokuz otuz sekiz iki katı. Yani burası ne oldu? kırk bölü on altı oldu. Yukarısı yirmi çarpı ikiden. Devam edeceğim sadeleştirmeye. Sadece biraz daha yapalım. Daha net görelim. sekiz ile pırt pırt. sekize böldüm beş. sekize böldüm iki. beş bölü iki ne? iki buçuk. İşaretle geç. Yani yukarıya toplama çıkarma vermesi çok önemli değil. Biz yine virgülden sonraki basamak sayılarını sayacağız. Bak gel yapalım. iki bin yirmi üçte yapalım. Ne yapmışlar görelim. Yine aynı mantık. Tamam, bizim için şey olan bir şey yok. Değişen bir şey yok. İki basamak. iki basamak. Bir basamak. iki basamak. iki basamak. Kim eksik? A bu eksik. Buna koy. Virgüller gitti. sekiz eksi bir bölü otuz artı üç artı iki çarpı altı bölü on. Hadi yapalım. sekiz eksi bir yedi. Aşağısı otuz beş çarpı altı bölü on. Ne yapalım? Tabii ki sadeleştirme yapalım. Pırt pırt.
Daha yapmıyorum. Niye yapmıyorum? Çünkü ondalıklıya çevireceğim ya, altı bölü elli. O yüzden şu onu bozmuyorum. O yüzden sadeleştirme yapmaya gerek duymuyorum. Diyorum ki altı bölü elli. Ben bunu neyle genişletirsem paydası on, yüz, bin ya da bunlardan biri olur. iki ile genişletirsem eğer bu on iki bölü yüz olur. Ne yapıyordum? on ikiyi yazdım. Virgülden şey kaç tane sıfır var? iki tane. O zaman virgülden sonra iki basamak olacak. Tamam. Koydum sıfırını. Neredesin? Aa, buradasın. İşaretledim, geçtim. sıfır virgül on iki. Bir önceki de E çıkmıştı. Eğer bir sonraki de E çıkarsa şöyle bir çıkarım yapacağım. Tabii ki sakın inanmayın. Ondalıklı sayıların cevabı E'dir deyip çıkarım yapıp geçeceğim. Ona göre. Ama siz tabii ki bu çıkarıma dikkate almayacaksınız. Şimdi yine güzel bir aynı tarzda yine bir soru sormuş. Biz de bu tarzda cevap veriyoruz. Şaşıracağımız bir durum ya da değişik bir durum yok. Virgülden sonraki basamak sayılarını saydım. Ama bak bununla karıştırmıyorum, bak şununla. Tamam mı? Niye? Bunlar ayrı payda ve payda. İki tane ayrı kesir olduğu için bunları ne yapmıyorum? Birbirine karıştırmıyorum. Onun için ayrı yapıyorum. Onun için ayrı yapacağım. Tamam, buna dikkat. Şimdi bakıyorum bu eksik. Kaç tane? Bir tane. Bir sıfırını koydum. Bu da eksik bir tane. Buna da koydum. kırk artı iki bölü otuz eksi iki. Güzel. Geldim buraya. Bunda yok. Sıfır tane. Bunda bir, bunda bir, bunda bir tane. O zaman buna bir sıfırı koydum. Bunlar gitti. Virgüller gitti. Değil mi? Bunlar gitti. Tamam. Hadi o zaman yapalım. Çarpı yirmi bölü dört artı beş artı altı. Hadi işlemi yapalım. kırk iki bölü yirmi sekiz çarpı yirmi bölü on beş. Şimdi sadeleştirme zamanı. Hemen ne yapalım? Burada beş ile pırt pırt yapalım. beşe böldüm dört, beşe böldüm üç. üçe böldüm bir, üçe böldüm on dört. Ne kaldı? on dört bölü yirmi sekiz var orada. Pırt pırt. Yani yukarıda dört, aşağıda iki kaldı. Cevap ikiymiş dedik ve geçtik. Bu da iki bin yirmi dört. Gördüğün gibi iki bin yirmi üç yılındaki sınav sorusundan ya da iki bin yirmi iki yılındaki sınav sorusundan bir farkları yok. Vallahi de yok, billahi de yok. Senin gireceğin sınavda da buna benzer bir soru yüzde doksan dokuz virgül dokuz gelecek. Tek yapman gereken sana bugün öğrettiğim şeyi uygulamak. Başka bir şey istemiyoruz. Şimdi devirli ondalıklı sayı. Bu ALES dışında, ALES dışındaki sınavlarda bir de D G S'de var herhalde. Çok kullanılan bir tip değil ama biz yine de bilelim. Devirli ondalıklı sayıların nasıl ondalıklıya çevrildiğine dair V D N'de zaten bunu anlattık. Tamam, konu anlatımı kısmına bakın. Orada var bu zaten. Biz burada neden bahsedeceğiz? Bu devirli ondalıklı sayılarda karşılaşabileceğimiz ki sorduklarında böyle sormuşlar. dokuzun var olan bize faydası. Şimdi dokuz bize faydalı. Neden faydalı? Eğer virgülden sonraki basamak sayısı dokuz ise dokuzu atıp solundakini bir arttırıp işlemi ne yapabiliyoruz? Direkt ondalıklıya çevirmeden yapabiliyoruz. Mesela otuz dokuz. dokuzu atıyoruz. Artı bir yapıyoruz. Artı bir dört oluyor. Tamam. Mesela atıyorum iki virgül dokuz. dokuzu atıyorsun. Bir arttırıyorsun üç. Bitiyor işlem. Tamam. Bunun ekstra katkısı ne? Bir de toplama yaparken, toplama yaparken eğer devredenlerin toplamı da dokuz yapıyorsa biz yine bunu ne yapabiliyoruz? Uygulayabiliyoruz. Bakın üç, altı daha dokuz. Normal ondalıklık gibi topluyoruz. iki, üç daha beş. beş virgül dokuz. dokuz gitti. Artı bir altı olur diyoruz. Geçiyoruz. Şimdi gelin bunu örneğinden bahsedelim. Bakın. Şimdi biz toplama örneği vermiş. Önce devredenlerin toplamına bakıyorum. dört, üç daha yedi. iki daha dokuz. Ha, diyorum ki dokuz geldi. Normal tamları topluyorum. bir, iki burada. Burası üç virgül dokuz. Aşağıya iniyorum. Devredenleri topluyorum. dokuz yapıyor. O zaman normal toplama yapıyorum. sıfır virgül sıfır dokuz yapar diyor. O zaman ne yapıyorum? dokuz gitti. bir arttırdım. dört yukarısı. dokuz gitti. bir arttırdım. sıfır virgül bir de budası. Aa, ondalıkta yaptığım şeyi yapıyorum. Diyorum ki buna bir sıfır koyarsam virgülden sonraki basamak sayıları eşit olur. O zaman virgüller gitti. kırk bölü birden kaç yapar? kırk yapar. Ve cevabımız D seçeneği olur diyeceğiz. İşimizin özü bu. Şimdi bir de bunun son örneğimiz olan sıralaması var. Peki hocam sıralamada ne yapacağız? Sıralamada şunu istiyorum. Sizden yapmanızı istediğim şey şu. Şimdi bu devreden kısmı var ya, atıyorsun. Buna kadar devrediyor dört yüz otuz iki. dört yüz otuz iki diye devam ediyorsun yazmaya. Bir tane yazsan yeterli bana. Bunun devredeni ne? iki.
iki, iki, iki diye atıyorum. Bu da gitti. Bunun devredi ne? otuz iki. otuz iki, otuz iki diye devam ediyorum. Tamam. Sonra da sonra da ben genelde genelde şöyle yapıyorum. Zaten bunlar sabit olduğu için, eşit olduğu için bundan sıralama yapamıyoruz. Bak dikkat et, dörtler de eşit, üçler de eşit, ikiler de eşit. Tamam mı? Buraya kadar zaten eşitlik vardı. Sonra şuradaki üç basamağı al. Eşitlikten sonra eşitliğin bozulduğu yerde, bak hepsi eşit ya, eşitliğin bozulduğu yerden sonraki istediğin iki ya da üç, ben genelde üçte karar kılıyorum. üç basamağı al. dört yüz otuz iki, iki yüz yirmi iki, üç yüz yirmi üç. Kim daha büyük? A. dört yüz otuz iki ile. Sonra üç yüz yirmi üçte C, sonra B. Veya küçükten büyüğe doğru yazılışı da B küçük C küçük A. Nerede bu B küçük C küçük A? C seçeneğinde. Devirli ondalıklı sayılarda sıralamada bunu yapıyoruz. Tamam. Devredenleri birkaç kez yazıyoruz. Mesela dört yüz otuz iki yazdım. İşte kim devrediyor? iki. iki, iki, iki diye yazdım. Tamam. Yani ben genelde şunu yapıyorum. Eşitlik bozulduktan sonra üç basamak alacağım ya. O yüzden üç basamaklık kadar yazıyorum en az. Sonra da o üç basamakta bakınca sıralamayı ne yapmış oluyorum? Noktalamış oluyorum. Dolayısıyla devirli ondalıklı sayımızın son örneğini de böylece çözmüş oluyoruz. Ama burada devirli ondalıklı sayı değil, asıl önemli olan kısmımız ondalıklı sayılar kısmı. Oraya lütfen dikkat edelim. Soru gelme ihtimali çok yüksek olan bir konu başlığıydı. Ona lütfen dikkat edelim. O zaman hepinize şimdiden sınavda başarılar. Bir sonraki dersimiz olan denklemler konusuyla devam edeceğiz. Hepinize sınavda şimdiden başarılar.